Uzayda kanınız neden kaynar? Bu konuyu gerçekten insanlara basit bir şekilde anlatan bir kaynak bulmak zor. O yüzden ben sizin için bu olayı herkesin anlayabileceği şekilde açıklayacağım. Böylece gerçekten neden böyle bir şeyin yaşandığını net bir şekilde kavrayacağız. Öncelikle kaynamak tam olarak ne demek? Bunu anlayalım. Madde dört farklı halde bulunabilir. Katı, sıvı, gaz ve plazma. Aslında evrenin yaklaşık yüzde doksan dokuzu plazmadan oluşur. Ama dünyada bu hal çok yaygın değildir. Biz genellikle katı, sıvı ve gaz hallerini gözlemleriz. Plazma şimşek çakarken ya da ateş yanarken gördüğümüz parlak ışımalarda karşımıza çıkar. Çünkü bu durumda atomların elektronları kopmuştur ve serbest halde dolaşır. Peki bir maddeyi katı yapan şey nedir? Ya da sıvı ya da gaz haline geçmesini ne belirler? Katı haldeyken atomlar birbirine sıkıca bağlıdır ve sabit bir düzende dururlar. Hareket edemezler. Sadece titreşirler. Sıvı haldeyken atomlar birbirine yakındır ama aralarındaki bağlar zayıftır. Birbirlerinin üzerinden kayabilirler. Gaz halindeyken atomlar birbirinden tamamen bağımsız halde hareket eder. Her yöne dağılır. Plazmada ise atomların elektronları kopmuştur. Yani atomlar artık elektrik yüklü parçacıklara dönüşmüştür. Plazma biraz daha karmaşık bir konu. Onu başka bir videoda detaylıca didikleriz. Şimdi bize gereken kısmına, yani kaynama olayına gelelim. Kaynama nedir? Kaynama bir maddenin sıvı halden gaz haline geçmesi olayıdır. Peki neden olur? Çünkü madde ısındıkça içindeki atomlar daha hızlı titreşmeye başlar. Sıcaklık dediğimiz şey aslında atomların ortalama hareket enerjisidir. Yani elinize sıcak bir kahve aldığınızda kahvenin içindeki atomlar çok hızlı hareket ediyordur. Kahve bardağınızdaki atomları titreştirir. Bu titreşen atomlar da sizin elinizdeki atomları titreştirir. Bu sayede siz daha sıcak hissedersiniz. Her madde aynı sıcaklıkta aynı tepkiyi vermez. Örneğin suyu ele alalım. Çünkü vücudumuzun büyük kısmı sudan oluşur. Su yüz dereceye ulaştığında kaynar. sıfır derecede ise donar. Peki neden? Çünkü yüz derecede su molekülleri o kadar hızlı titreşir ki artık birbirini tutan bağları koparır ve gaz haline geçer. Ama sıcaklık sıfır dereceye düşerse enerji azalır. Moleküller yavaşlar, birbirine tutunur ve katı hale, yani buza dönüşür. Ne kadar enerji varsa atomlar o kadar hareket eder. Enerji azaldıkça atomlar sakinleşir, birbirlerine yaklaşır. Şimdi aklınıza şu soru geliyor olabilir. Atomlar neden birbirine tutunur ya da kopar? Buna ne sebep olur? Atomlar birbirine tutunur çünkü aralarında elektriksel bir çekim gücü vardır. Atomun merkezinde pozitif yüklü protonlar, etrafında ise negatif yüklü elektronlar bulunur. Bir atomun dış elektronları başka atomların elektronlarıyla etkileşime girer. Bu da bağ oluşturur. Eğer atomlar arasında çekim kuvveti güçlüyse birbirlerine sıkıca tutunurlar ve madde katı halde olur. Enerji, örneğin ısı artarsa bu bağlar zayıflar. Atomlar birbirlerinden uzaklaşır ve sıvı ya da gaz haline geçer. Yani atomların birbirine tutunması ya da kopması tamamen enerjiye ve elektriksel çekim gücüne bağlıdır. Peki buna sebep olan kuvvet nedir?
Bu kuvvet doğadaki elektromanyetik kuvvettir. Atomların içindeki protonlar ve elektronlar bu kuvvet sayesinde birbirini çeker ya da iter. Bu çekim atomları bir arada tutan, molekülleri oluşturan temel bir kuvvettir. Eğer bu kuvvet olmasaydı atomlar dağılır, hiçbir madde bir arada duramazdı. Yani gördüğümüz her şey taş, su, hava, hatta biz elektromanyetik kuvvet sayesinde varlığını korur. Şimdi elektromanyetik kuvvet neden çalışır diyorsanız işte orası artık kuantum fiziğinin alanına girer. Bu noktadan sonrası elektronların olasılık bulutlarına, kuantum alanlarına ve foton alışverişine kadar uzanır. Oraya girersek bu videodan çıkamayız. O yüzden o kısmı başka bir videoya saklayalım. Ve şimdi tekrar yüzeye, yani bizim dünyamıza geri dönelim. Şimdi çok duymuşsunuzdur. Uzayda basınç yok, o yüzden kanınız kaynar. Tamam da basınç nedir? Uzayda neden yok da dünyada var? Bunları genelde anlatmıyorlar. Çünkü bildiğinizi varsayıyorlar. Ama ben hiçbir şeyi varsaymıyorum. O yüzden bunu da adım adım anlayalım. Basınç bir yüzeye uygulanan kuvvettir. Yani havadaki tüm moleküller ağırlıklarıyla üzerimize sürekli bir kuvvet uygular. İşte biz buna atmosfer basıncı deriz. Havada ne var peki? Dünya atmosferinin yaklaşık yüzde yetmiş sekizi azot, yüzde yirmi biri oksijen, geri kalanı da karbondioksit, argon ve diğer gazlardır. Bu gazların her birinin bir kütlesi vardır. Yani bu atomlar yerçekimi nedeniyle sürekli olarak üzerimize ağırlık uygular. İşte bu da atmosfer basıncını oluşturur. Hatta yaşanabilir gezegen ararken bir gezegenin kütlesi çok önemlidir. Çünkü kütle arttıkça gezegenin çekim gücü de artar ve gazları daha fazla tutabilir. Eğer bir gezegen çok fazla gaz tutuyorsa yoğun atmosfer basıncı oluşur. E sonuç Jüpiter gibi gaz devleri. Böyle bir ortamda insan o basınca dayanamaz. O yüzden bir gezegenin kayalık, yani yüzeyinde durulabilir olabilmesi için belirli bir kütle aralığında olması gerekir. Bu sınırın üstüne çıkıldığında gezegen artık fazla gazı tutar ve gaz zengini haline gelir. Bazılarınız şöyle diyebilir: Titan'ın atmosferi dünyanınkinden çok daha yoğun ama kütlesi çok daha küçük. Bu nasıl oluyor? Bu durumun nedeni Titan'ın çok soğuk olmasıdır. Düşük sıcaklıkta moleküller daha yavaş hareket eder. Bu yüzden gezegenin zayıf yer çekiminden kaçamazlar. Yani Titan küçük olmasına rağmen soğuk olduğu için atmosferini koruyabiliyor. Bilmeyenleriniz için Titan Satürn'ün en büyük uydusudur. Ve kulağa garip gelebilir ama evet, kalın bir atmosfere sahip. Ayın da böyle bir atmosferi olduğunu düşünsenize, çok çılgın olmaz mıydı? Şimdi biz konumuza dönelim. Basınç olayını da anladıysak artık adım adım uzay boşluğuna çıkalım. Orada bizi nelerin beklediğini, vücudumuzun bu ortamda nasıl tepki verdiğini ve neden birkaç saniye içinde her şeyin alt üst olduğunu görelim. Öncelikle şu sorunun cevabını verelim. Uzay ne demek? Tamamen boş bir yer mi yoksa bir tür hiçlik mi? Bu uzay ne? Onu anlayalım. Aslında uzay tam anlamıyla boş değildir.
Evet, içinde hava, ses ya da atmosfer yoktur. Ama tamamen hiçbir şey de yok değildir. Uzayda çok az sayıda da olsa atomlar, toz zerreleri, radyasyon ve elektromanyetik dalgalar bulunur. Yani vakum dediğimiz şey sadece madde yoğunluğunun çok düşük olduğu bir ortamdır. Dünyanın hemen dışındaki yörüngede bir santimetre küp alanda milyonlarca parçacık vardır. Ama güneş sisteminin dışına, yani yıldızlar arası bölgelere gittiğinizde bu sayı bir atomdan bile az olur. Yani uzay neredeyse tamamen boş olsa da aslında mutlak bir hiçlik değildir. İçinde enerji ve parçacıklar hala varlığını sürdürür. Peki o vakum dediğimiz şey neyden oluşur? Aslında vakum tamamen bir hiçlik değil. Boş gibi görünse de içinde enerji dalgalanmaları vardır. Kuantum fiziğine göre uzayın kendisi bile tamamen sakin değildir. Her an ortaya çıkan ve yok olan sanal parçacıklar vardır. Biz bunlara kuantum dalgalanmaları deriz. Yani uzay boşluğu gerçekte kuantum düzeyde kaynayan bir deniz gibidir. Orada fotonlar, nötrinolar ve nadiren de olsa hidrojen atomları bulunur. Bu yüzden vakum aslında madde bakımından fakir ama enerji bakımından canlı bir ortamdır. Artık kaynama, basınç ve uzay konularını anladıysak gelelim o meşhur soruya. Uzayda kanımız neden kaynar? Kaynama dediğimiz şeyin atomların enerjisinin artması ve bağlarının kopmasıyla gerçekleştiğini söylemiştik. Su için bu sıcaklık yüz derece. Vücudumuzun ortalama sıcaklığı ise otuz altı derece. Peki nasıl oluyor da otuz altı derecede kanımız kaynayabiliyor? Sebep şu: uzayda basınç yok. Dünyadayken sıvılar, örneğin kan ya da su buharlaşmak isterken üzerlerinde bir baskı vardır. Atmosferdeki hava molekülleri yukarıdan aşağı doğru bir kuvvet uygular. Bu kuvvet sıvıları bastırır. Yani öyle kolay kolay kaçamazsın der. İşte bu kuvvete basınç diyoruz. Ama uzaya çıktığınızda bu bastıran kuvvet tamamen ortadan kalkar. Çünkü etrafta sizi sıkıştıracak madde yoktur. Artık sıvılar serbesttir. Yani kanınızdaki su molekülleri çok daha düşük bir sıcaklıkta bile yüzeye kaçabilir. Onları aşağıda tutan hiçbir şey kalmadığı için vücut sıcaklığınız bile sıvının kaynaması için yeterli hale gelir. Yani uzayda kanınızın kaynamasının nedeni sıcaklık değil, basınç eksikliğidir. Şimdi diyebilirsiniz ki kan ile su aynı şey mi? Hayır, tamamen aynı değildir. Kanın yaklaşık yüzde elli beşi plazmadır ve bu plazmanın da yaklaşık yüzde doksanı sudan oluşur. Geri kalan kısımda ise tuzlar, proteinler ve diğer maddeler bulunur. Bu maddeler kanın kaynama noktasını biraz yükseltir. Yaklaşık yüz ila yüz beş Celsius civarındadır. Ama genel olarak suya çok yakındır. Buradaki plazma tıpta kullanılan anlamıyla kanın sıvı kısmıdır. Bu plazma su, proteinler, tuzlar ve besin maddelerinden oluşur. Fizikteki plazma ile karıştırmayın sakın. Fiziksel anlamda plazma iyonlaşmış gaz halidir. Yani elektronları kopmuş atomlardan oluşur. Kan plazması ise tamamen sıvı halde besin ve atık taşımakla görevli bir bileşendir. Bence artık neyin ne olduğunu gerçekten anladık. Çünkü internette bu konuyu ya çok teknik anlatıyorlar ya da çok yüzeysel geçiyorlar. Umarım bu video kafanızdaki sorulara gerçekten yanıt olmuştur. Eğer keyif aldıysanız bir beğeni bırakıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu beni gerçekten çok destekler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.